Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi taşımamaktadır. Kriptrade.com adresine üye olup günlük ve haftalık bültenlerimize erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar bugün önemli bir gün. ABD tarafında enflasyon verileri gelecek. Sabah Çin verileri geldi. üfe beklentinin üzerinde. Haliyle tedarik zincirindeki aksamaların arz yönlü enflasyon üzerindeki etkisi devam ediyor gibi duruyor. Bugünkü enflasyon verilerinde de beklentiyi aşma durumu söz konusu olabilir. Hal böyle olunca VIX endeksinde, Nasdaq'ta ve kripto varlıklarda bir satış baskısı, yeni bir satış baskısı söz konusu olabilir. O yüzden ona dikkat etmekte fayda var. Beklentinin altında geldiği durumda ise ister istemez Fed'in faiz artışlarıyla, yani parasal sıkılaşmayla ilgili politikalarında biraz daha güvercin söylemlere evrilme ihtimali var. Hal böyle olunca da bir relief rally dedikleri bir rahatlama rallisi söz konusu olabilir. O yüzden dikkatli ve riskleri gözeterek hareket etmek önemli. Şimdi arkadaşlar yarın için baktığımızda yani iyi bile gelse veri 34'te bir opsiyonlarda gördüğünüz gibi bir set çekme durumu var. O yüzden hani dikkatli olmakta fayda var. Bugün için ise eğer 30'un altına salarsa 29'lar satıcılı, yani 28'li seviyelere doğru bir hareket görebiliriz. Veri iyi gelse dahi bugün için 33 seviyesini görme ihtimali düşük gibi duruyor. Dediğim gibi dikkat etmek lazım. Talep tarafı oldukça düşük arkadaşlar. 12 seviyesinde ister istemez kötü. Arz yönünde hala artış var. Bu da fiyatı baskılayan bir diğer unsur. Şimdi bugün ve yarın için baktığımızda yarın için 31, bugün için ise 32K'da bir maksimum pain seviyesi var. Dediğim gibi yani enflasyon verisi burada belirleyici olacak. O yüzden yapacağınız yatırımlarda biraz daha böyle dikkatli gitmek önemli. Çünkü dün yani burada bir destek direnç noktası vardı. Dün üzerine atmıştı. Sonrasında aşağı doğru tekrardan gevşedi. Bu 1.618 31.000 seviyesini bugün itibariyle altında ister istemez aşağılara doğru bir hareket gelme söz konusu, durumu söz konusu olabilir. Şimdi 4 saatliğe baktığımızda ise arkadaşlar 30.167 gözüküyor. Saatliğe çevirdiğimizde ise burada evet geldi. 29.682 var aşağıda. 30.522 hemen üzerinde. Eğer onu da kırarsa 28'lere doğru 1.618 Fibo'ya doğru bir hareket görebiliriz. O yüzden dediğim gibi biraz daha veriyi bekleyerek hareket etmek şu aşamada daha mantıklı. Birkaç tane de coin'den bahsedeceğim arkadaşlar. ENJ 11.44 desteği arkadaşlar. 12.81 direnci. FTM 6.56 destek, 8.88 direnç. SLP'ye geldiğimizde arkadaşlar 0.06 destek, yukarıda 0.14 direnci. Artık bu da tam destek direncini orada tutunmaya çalışıyor 11.93'te. Loopring'e geldiğimizde ise arkadaşlar 7.39 destek, 9.45 direnç. Gala'ya geldiğimizde 1.48 direnç, destek, 1.69 direnç. Dent'e geldiğimizde arkadaşlar 0.02 destek, 0.03 direnç. SHIB'e geldiğimizde internet biraz yavaş arkadaşlar, kusura bakmayın. SHIB'e geldiğimizde 3.022 desteği, 3.030 direnci. ARPA'ya geldiğimizde 0.48 destek, 0.68 direnç. RVN'ye geldiğimizde arkadaşlar 0.48 destek, 0.53 direnç. Son olarak Luna'ya geldiğimizde 68.79 destek, 250 ise direnç arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.